Ay, Yes Man mi? Ay bilmiyorum. Jim Carrey'ninki
Truman Show.
Woo!
Hayret.
1-0.
Ben de hiç bilmem abi. Denk geldi vallahi bak.
Gone Girl.
Oh wow.
Değil mi?
Oo.
What's up?
Ya, ikisinin de suratı var kabak gibi.
Aa.
Robin Williams oynuyor.
Aa şey mi o?
Türkçesini de söyleyebilirsin.
Mrs. Doubtfire mı?
Hayır.
Aa şey.
Good Will Hunting.
Hayır.
He.
Hoca, öğretmen, şiir.
Evet. Dur bir dakika.
Ölü Yazarlar Derneği.
Ya yakın, çok yakın.
Ölü Edebiyatçılar Derneği.
Poets Society.
Ozanlar, Ozanlar. Ölü
Puan.
Ben
Hiç
Ozanlar Derneği.
şairler dedim.
kimse almıyor puan abi. Yok
Bence de,
Kimse vermiyor.
öyle bir şey.
bence de.
Tamam, vermedik.
Vermedi, vermedi.
Yok yok yok. Öykü.
En sevdiğim. Pride and Prejudice.
Tepkiyi gördün mü?
En sevdiğim.
Direkt eridi. 2-1. Gupse sende. Alright.
Ha, Good Will Hunting.
Ha, işte ha.
What's up?
Yeah, thank you.
2-2.
Vanilla Sky mı?
Yes.
Allah Allah.
Be. 3-2.
Ne oluyor ya? Notebook.
3-3. Çok heyecanlıymış ya. Bayağı heyecanlıyım.
Bir de ben bilmeme inanamıyorum. Ben hayatta bilmem isim.
Birdman.
Evet.
Aa bitti.
Bu ne ya? O mu yendi şimdi? İlk ona sordunuz diye böyle şey olur mu ya?
Evet.
Bir tane sor, bir tane de bana ya. Onurumla kaybedeyim ya.
<laughs>
Aa
Aa,
Ha hadi.
seninki.
Hadi.
Seninki.
dedim ki, aa tek kelime neydi bu ya?
<laughs>
Bak, demek ki onurumla kaybettim.
Ya git Allah aşkına.
Revenant değil mi?
Evet.
Revenant aynen.
Ben de onurumla kazandım mı?
Evet, onurumla kazandım.
Kazandım.
Vallahi onurla kazandı.
Tamam.